Ünlü gazeteciden kahreden kötü haber geldi. Ünlü gazeteci Güneri Civaoğlu ameliyat oldu. Büyük bir kaza geçirdi. 84 yaşındaki ünlü gazeteci Güneri Civaoğlu İstanbul'da bir restoranda geçirdiği kaza sonrası apar topar ameliyat edildiği ve geçirdiği tedavi sürecinden sonra yoğun bakıma alındığı belirtildi. Geçen hafta İstanbul'daki Cipriani restoranda dengesini kaybederek düşen ve başını çarpan Civaoğlu, çarpmanın etkisiyle beyninin iki noktasında oluşan ödem sonrası ince bir kanamayla karşılaşması sonucu acilen hastaneye kaldırılarak yoğun bakıma alındı. Hastanede ameliyat edilen Civaoğlu'nun bir süre daha gözlem altında tutulduktan sonra yoğun bakımdan çıkarılacağı belirtildi. Çarpma sonucu meydana gelen beyin kanamasının herhangi bir kalıcı hasara neden olmadığı ancak tedbir amaçlı uzun süre yoğun bakımda tutulacağı söylendi. Ünlü ismin konuşma ve hafıza kaybında geçici olarak sorun olduğu da bildirildi. Civaoğlu'nun hayranları ve sevenleri tarafından dua beklendiği de açıklandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.